Başka kim biliyordu ki bu sevkiyatı?
Nereden ne sızabilir Rıza Baba?
Bakın da manken nasıl olur görün.
Ben tanıştığımızdan beri her gün, her saat seni düşünüyorum. Aşığım sana, anlasana.
Polis!
Bölmüyorum değil mi? Doğru söyle bak. Siz şimdi baş başa kaliteli zaman geçiriyorsunuzdur. Ha?
Üstünden Sera İstanbullu adına kimlik çıktı. Dosyasında sizinle bağlantısını gördük. O yüzden sizi çağırdık.
Bana bak, sen bana onu mu koruyorsun ha? Ablanı öldüren adamı mı koruyorsun ha?
Öyle mi söylenir? Alıştıra alıştıra söylesene çocuğa.
Arka Sokaklar yeni bölümüyle Cuma akşamı Kanal
Önce Nadir'i zayıflatacağız, sonra da bitireceğiz.
İş büyük olmasa bu kadar gizlemezler.
Vallahi ben tamamım. Çok can yaktı bu Nadir.
Beni de yaz usta.
Bayılırım böyle işlere abi.
Aynen abi. Beraberiz. Hepiniz manyaksınız kardeşim.
Ailesine, kardeşine sahip çıkmış. Kardeşinin peşinden koşayım derken de öldürülmüş. Siz ne anlatıyorsunuz ya?
Komiserim, kendine gel istersen.
Bitiriyor muyuz Nadir Alacı'yı?
Kendi bildiğim gibi çalışırım. Bu iş ayağımıza dolanırsa sadece benden hesap sorulur.
Arka Sokaklar yeni bölümüyle Cuma akşamı Kanal D'de.